Bir daha geri sarın arkadaşlar. Burası...
Özellikle sosyal medyada günlerdir bu video dönüyor ve üzerinden de kulaklıkla dinledim. Orada annemi aşağı attı diyen var diye duyan var. Orada bir boğma, bir kavga sesi var, bir çırpınma sesine dair işaretler olduğunu iddia edenler var.
Evet.
Kuşkusuz emniyet bunu çok daha dikkatle ve teknolojiyle dinlemiştir. Sizin ulaştığınız bilgiler neler?
Kaza eseri düşerek düşmesi ihtimali daha yüksek görünüyor. Çünkü olay günü orada bir temizlikçi evi mavi sabunla, o zemin bölgeyi mavi sabunla temizlemiş. Ve zemin o gün kayganmış mesela. Olay yeri incelemek için olay sonrası gelen ekipler de o yerin, zeminin kayganlığına dair tespitleri var. Dolayısıyla hani Güllü buradan lavabodan çıkıyor, kızların odasına gidiyor. Önce biraz işte gel buraya gel gel diyor. Daha sonra müzik açılıyor. Müzik sesi de var bu son 2 dakikalık görüntüde. Yani gizli saklı kapaklı hiçbir şey yok. Güllü'nün son 2 dakikasını gösteren kamera görüntüsü kaydı var. Soruşturmacı birimlerde bu var. Dolayısıyla gizli saklı bir şey yok. Daha sonra müzik sesi geliyor ve oynama sesleri geliyor. Sonra bir şeyler yere düşüyor. Bir nesne ya da eşya yere düşüyor ve daha sonra da Güllü'nün kızı ve yanındaki kız arkadaşı buradan kapıyı açarak annem düştü, anne koş koş diyerek aşağı iniyor. Yani bu reflekslere de bakıldığı zaman evet, kaza olma ihtimali çok büyük oranda görünüyor. Hani biri itti, kavga oldu. Kavga olsa çünkü bir kavga, boğuşma. Zaten Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı da ve olay yerinde yapılan ilk incelemede de soruşturmada Güllü'nün üzerinde herhangi bir darp cebir izi yok.